Sevgili Havin, Kürtçe kökenli olan isminiz yaz gecesi, güvenilir yer, tapınak, mabet, sığınak ve kına ağacı anlamına gelmektedir. İlk bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Çok cömert ve anlayışlı olabilirsiniz ama aynı zamanda ifadenizde o kadar samimi olabilirsiniz ki yanlış anlamalar yaratırsınız. İfadenizi nezaket ve diplomasi ile yumuşatma ve başkalarının duygularını dikkate alma gereksinimi ile mücadele ediyorsunuz. Tavsiyeyi kabul etmekte veya hata yapmış olabileceğinizi kabul etmekte zorluk çekmek inatçı görünmenize neden olur. Bu nedenle çok sık yanlış izlenim yaratırsınız ve arkadaşlıklar zarar görebilir. İsminiz yaratıcılık ve özgünlük için fırsatların olduğu yerlerde size olanaklar sunabilir. Bazen hareket halindeyken çok fazla fikre sahip olma eğiliminiz vardır ve bu nedenle çabalarınız dağılır ve birçok şeyi tamamlayamazsınız. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri abartmaya meyillisiniz. Çok yoğun duygularınız var ve istikrarı ve mutluluğu korumayı zor buluyorsunuz. İzin verirseniz öfke ve kendine acıma problemleri yaşayabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.